Parmak Çocuk Masalı. Bir zamanlar küçük bir köyde karısıyla birlikte yaşayan bir köylü bulunuyordu. Bu adam akşamları ocak başında ateş karıştırır, karısıysa iplik örerdi. Günler böylece geçerken günün birinde adam, "Ne yazık ki bir çocuğumuz yok, evimizde neşe bulunmuyor, diğer evlerse çocuk sesleriyle cıvıl cıvıl" dedi. Kadın evet diyerek iç geçirdi. Parmak kadar bile olsa onu sever ve bağrımıza basardık. Derken günler günleri kovaladı ve kadın günün birinde küçücük bir çocuk doğurdu. Gerçekten de bu çocuk bir başparmak kadar küçüktü. Anne babası, "Dileğimiz gerçek oldu, biz bu küçük çocuğu çok seveceğiz" dediler ve bu küçük çocuğa başparmak adını verdiler. Ancak günler geçse de bu çocuk asla büyümedi ve hep bir başparmak kadar kaldı. Ancak büyümese de bu çocuk son derece becerikli ve bir o kadar da zekiydi. Her şeyi başarırdı. Günlerden bir gün köylü ormana giderek odun kesmeye karar verdi. Keşke ben ormandayken arabayı getirecek biri olsaydı diye söyleniyordu. Bunu duyan başparmak, "Baba, ben sana istediğin arabayı getirebilirim" dedi. Adamsa gülümseyerek, "Evladım, sen bunu nasıl yapacaksın ki? Küçücüksün, atı süremezsin" dedi. "Baba, merak etme, annem arabayı koşsun, ben atın kulağında oturarak ona ne yapması gerektiğini anlatacağım" diye cevap verdi başparmak. Ormana gitmesi gerektiğinde annesi atı arabaya koştu ve biricik oğlu başparmağı da atın kulağına yerleştirdi. Başparmak atın kulağına "deh" diyerek ona yapması gerekenleri bir bir söyledi. At ve araba doğru yoldan ormana geldi ancak tam ormanın girişinde iki yabancı gören başparmak "dur" diyerek ata seslendi. Şaşkınlıkla durumu izleyen adamlardan biri, "Bu da ne demek oluyor? Yolda tek başına ilerleyen bir araba ve kimden geldiği görünmeyen bir ses" dedi. Diğeri ise, "Burası hiç tekin değil, bence arabayı izleyelim, bakalım nereye gidiyor" dedi. Derken araba ormanın içinde odunların yığılı olduğu yerde durdu. Babasını gören başparmak seslendi. "Baba, gördün mü? İşte arabayı getirdim. Beni aşağı indir" dedi. Gülümseyerek gelen babası bir eliyle atı tutup diğer eliyle de saman çöpünün üzerinde oturan oğlunu aşağı indirdi.
Arabayı izleyen yabancılar bu durum karşısında şaşkınlıktan ne söyleyeceklerini bilemediler. İçlerinden biri diğerine iyi dinle, bu ufaklık bizim şansımızı döndürebilir. Bu küçüğü alıp para karşılığında büyük şehirlerde halka izletiriz. Onu satın alalım dedi. Sonra adamın yanına gelerek bu ufaklığı bize para karşılığı sat. Küçük bizimle çok rahat eder dediler. Olmaz asla diyerek cevap verdi adam. O benim her şeyim. Dünyalar kadar altın verseniz de satmam. Bu konuşmaları duyan başparmaksa babasının kulağına beni onlara ver baba, nasıl olsa ben geriye dönerim şeklinde fısıldadı. Oğlunu dinleyen adam iyi miktara başparmağı yabancılara sattı. Yabancılar çocuğa nerede oturmayı istersin diye sordular. Başparmaksa beni şapkanızın kenarına oturtun. Hem oradan bazen aşağı iner, çevreyi izlerim hem de düşmem dedi. Yabancılar çocuğun dediğini yaptılar. Babası ile vedalaşan başparmak yabancılarla yola koyuldu. Akşama kadar yol gittiler. Derken beni yere indirin, beni yere indirmeniz gerek, tuvaletim geldi diye seslendi başparmak. Onu şapkasında taşıyansa otur oturduğun yerde çocuk, istersen oraya tuvaletini yapabilirsin. Benim için fark etmez. Bazen kuşlar da başıma tuvaletlerini yapıyorlar diye bağırdı. Olamaz dedi ufaklık. Beni yere indirin. Ben terbiyesiz biri değilim. Bunu yapamam dedi. Bunun üzerine adam şapkasını çıkardı ve yol kenarına bıraktı. Başparmak birden şapkadan sıçrayarak tarlaya girdi ve gördüğü bir fare yuvasına dalıverdi. Beyler size iyi akşamlar, artık yolunuza bensiz devam edeceksiniz diye gülerek adamlara seslendi. Adamlar fare yuvasını sopalarla eşedilerse de faydası olmadı. Başparmak çoktan yuvanın derinliklerine inmişti. Adamlar akşam olduğu için elleri boş ve öfkeli şekilde yola koyuldular. Adamların ayrıldığını anlayan başparmaksa yuvadan çıktı ve kendi kendine karanlıkta dolaşmak tehlikeli diye söylendi. Dikkatlice yürümeye çalışırken bir salyangoz kabuğuna çarpmaktan kurtulamadı. Kabuğu gören ufaklık, ne güzel artık geceyi burada güvenle geçirebilirim diyerek kabuğa bir güzel yerleşti. Tam uyuyacaktı ki iki adamın konuşmalarını duydu. Şu zengin papaza ait altın ve gümüşleri çalsak nasıl olur? Bunu nasıl yaparız diyordu biri. Ben size anlatayım diye söze karıştı başparmak. İkinci adam neye uğradığını şaşırdı ve bu da neydi? Kim konuştu diye sordu.
İkisi birden etrafı dinlemeye başladılar. Başparmak tekrar konuştu. Eğer beni yanınıza alırsanız size yardım ederim. Sen neredesin? Dikkatlice bak, sesin geldiği yerde beni bulursun diye cevapladı ufaklık. İki hırsız sonunda başparmağı buldu ve onu havaya kaldırdılar. Hey, şuna baksana sen. Sen bize nasıl yardımcı olacaksın bakayım diye sordular. Beni iyi dinleyin dedi başparmak. Ben papazın odasına parmaklıkların arasından girebilirim ve istediklerinizi içeriden size uzatabilirim. Fikri beğenen hırsızlar, göster bakalım marifetini dediler. Derken başparmakla hırsızlar papazın evine geldiler ve ufaklık odaya daldı. Sonrasında var gücüyle bağırarak ne isterseniz burada var diye haykırmaya başladı. Sesten irkilen hırsızlar, yavaş konuş be çocuk, herkesi uyandırmak mı istiyorsun diye seslendiler. Ancak başparmak sanki onları anlamamış gibi davranmaya devam ederek ne istemiştiniz? Buradakilerin hepsini mi diye yeniden bağırdı. Sesleri duyan yan odadaki aşçı kadın kulak kabarttı. İki hırsız ilk önce korkudan çekilseler de bu küçük bizi ele vermek amacında diyerek tekrar geldiler ve başparmağı fısıldayarak ciddi ol ve içeridekileri bize uzat dediler. Bunun üzerine başparmak tüm gücüyle bağırarak ne istiyorsanız vereceğim, ellerinizi uzatın diye haykırdı. Bu bağırıştan sonra aşçı kadın tökezleyerek kapıya kadar geldi. Hırsızlarsa birden oradan kaçıverdiler. Başparmaksa kendini görünmeden samanlığa attı. Aşçı kadın mum yakarak her yeri aradıysa da kimseyi bulamayınca her şeyin rüya olduğuna inanarak tekrar yatmaya gitti. Başparmak samanlıkta kendine yatacak bir yer hazırladı. Şimdi uyuyacak ve sabah olduğunda anne ve babasının yanına tekrar geri dönecekti. Ancak beklenenler hiç de öyle olmadı. Gün ağarmasına yakın aşçı kadın yatağından kalkarak hayvanlara yem vermek amacıyla samanlığa gitti ve içinde ufaklığın da uyuduğu biraz saman aldı. Başparmak öylesine derin bir uykudaydı ki olanları fark edemedi. Uyandığı esnada artık geviş getirmekte olan bir ineğin ağzındaydı. Eyvah, değirmende miyim diye hayıflanırken sonunda nerede olduğunu anlamayı başardı. İneğin dişleri arasında ezilmemek için dikkat etmeliydi. Ancak yine de mideye inmekten kurtulamadı. Burada da hiç ışık yokmuş diyerek söylenmeye başladı.
Bulunduğu yeri hiç sevmedi. Yeni samanlar geldikçe sıkışıyordu. Korkuyla, tüm gücüyle bağırdı. "Yeter artık, bana taze yem atmayın." Bu esnada aşçı kadınsa ineği sağıyordu. Sesi duyunca ortada kimse olmamasından ve sesin de dün gece duyduğu ses olduğunu anlamasından dolayı o kadar çok korktu ki oturduğu yerden kayarak tüm sütü döktü. Korkuyla ve heyecanla efendisinin yanına koşan kadın, "Olamaz, neler oluyor papaz efendi, İnek konuşmaya başladı" diyerek haykırdı. "Çıldırdın mı sen kadın" diyen papaz ne olduğunu anlayabilmek için samanlığa gitti. İçeriye adımını atmıştı ki ufaklık yeniden "Taze yem atmayın artık bana" diye haykırmaya başladı. Duyduğu sesten dolayı çok korkan papaz ineği gerçekten etkilenmiş olarak bulduğunu düşündü. Gerçekten onun hasta olduğunu düşündü. Ve onun yok edilmesi gerektiğini düşündü. Ve bunu yanındaki kadına da söyledi. Bunun üzerine ineği kestiler ancak baş parmağında içinde olduğu mideyi çöpe attılar. Buradan dışarı çıkmak için uğraşan başparmak çabalayarak başını dışarı çıkardığı anda bu kez de aç bir kurt gelerek mideyi tamamen yuttu. Tüm olanlara karşın cesaretini yitirmeyen başparmak, kurtla belki anlaşabilirim diye düşündü ve midesinden kurda seslendi. "Kurt kardeş, ağzına layık bir yiyecek yeri biliyorum. Neredeymiş o nefis yiyecek?" "Şurada şurada şu çıkmaza girdiğinde birinciyi geç. Şuradaki şuradaki ikinci ev. O evde butlar, sucuklar, pastalar, aman aman neler neler var. Ne kadar istiyorsan o kadar ye" diyerek kendi evinin yolunu tarif etti. Kurt yiyecek hayaliyle ne deniliyorsa onu yaptı ve gece vakti çıkmaz sokağa da girerek tarif edilen evi buldu. Evin ambarında bulduğunu yemeye başladı. Karnı iyice doyunca oradan çıkmak istedi. Ancak karnı öylesine çok şişmişti ki olduğu yerden hareket edemedi. Baş parmağında hesabı buydu. Kurdun midesinde hoplayarak avazı çıktığı kadar bağırmaya başladı. Kurtsa ona "Sus artık, herkesi uyandıracaksın" dedi. "Bana ne" diye cevap verdi ufaklık. "Sen az önce her şeyi mideye yolladın. Şimdi eğlenme sırası bende." Yine var gücüyle bağırmaya başladı. Gürültüyü duyan annesi ve babası ambara koştular. Ambarın kapı aralığından kurdu görünce eve geri gelerek bir balta ve bir tırpan aldılar. Balta adamın, tırpansa kadının elindeydi. Tekrar ambara girmeden adam karısına "Sen benim arkamda dur" dedi. "Ben baltayla kurda saldıracağım, onu korkutup kaçıracağım" dedi.
Babasının sesini duyan başparmak bağırarak, "Ben buradayım babacığım, kurdun midesinde." Oğlunun sesini duyan babası sevinç içerisinde "Şükürler olsun" dedi. "Ufaklığı bulduk." Bu şekilde karısına tırpanı bırakmasını işaret etti ve gerçekten de kurdun korkarak kaçmasına sebep oldular. Sonradan kurt hızlı bir şekilde kaçarak öksürdüğünde ağzından başparmak dışarı çıkıverdi. "Ay evladım, o kadar çok merak ettik ki," dedi sevinçle babası. "Baba, başıma neler neler gelmedi ki," dedi çocuk. "Bugüne kadar nerelerdeydin yavrum," dedi babası. "Sorma baba, ilk başta bir fare yuvasına girdim. Sonra ise bir ineğin işkembesine. En sonunda da bir kurdun midesine girdim. Bundan sonra sizden asla ayrılmayacağım." Anne ve babası da "Biz de artık seni dünyalar kadar altına bile değişmeyeceğiz" diyerek koklayıp öptüler. Ve hepsi kendilerine düşen dersi almış oldular. Tatlı rüyalar.